Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda yayınladığım alım rehberi serilerinin yeni videosuyla karşınızdayım. Seriye dair daha öncesinde iki video yayınladım. Halen o videoyu izlemeyenler veya bu videoyla kanalıma ilk kez gelenler o içeriklere ulaşmak isterlerse bu videonun kartlarından veya kanalımın videolar kısmından ilgili videolara ulaşabilirler. Telefon almayı düşünüyorsanız eğer o videoları izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Bana destek olduğunuzu göstermek içinse bir beğeni bir yorumunuzu alırım. Tabii ki kanalıma abone olduktan sonra. Şimdiden bu noktaya göstereceğiniz hassasiyetten dolayı herkese teşekkürler. Serinin yeni videosunda sizlere dört bin ila altı bin T L arasında satın alabileceğiniz telefonları aktarmaya çalışacağım. Bazılarınız neden bin T L'lik aralıktan iki bin T L'lik aralığa geçtiğimi düşünebilir. Sebebi çok basit. dört bin ila beş bin T L arasında sizlere önerebileceğim neredeyse hiçbir model yoktu. Kanalımı yakından takip edenler bilir. Kendimin almayacağı hiçbir modeli sizlere tavsiye etmemeye çalışıyorum. Bu videoda da birinci önceliğim tamamen buydu. Gelin şimdi dört bin ila altı bin T L arasında sizlere önerebileceğim ilk telefona geçelim ve videomuza başlayalım. Herkese iyi seyirler. Sizlere önereceğim ilk model Samsung cephesinden Note on Lite. Telefonun fiyatına baktığımız zamansa videoyu yayınladığım tarih itibariyle dört bin beş yüz elli ila dört bin altı yüz T L arasındaydı. Tabii ki fiyat anlık değişikliklere uğrayabilir, bunu unutmamak lazım. Note on Lite beş bin T L'ye kadar sizlere önerebileceğim tek model. Ben bu telefonu sevdiğimi söyleyebilirim. Nedeni ise fiyat performansının iyi olduğunu düşünüyorum. Telefonda iyi bir ekran kullanılmış, güçlü bir işlemciye sahip, birçok kişinin memnun kalacağı bir kamera paketiyle birlikte geliyor ve son olarak da S Pen detayını unutmamak lazım. Eğer Note serisi bir telefon arıyorsanız ve S Pen'i günlük hayatınıza dahil edebildiyseniz zaten şu anda alabileceğiniz en uygun fiyatlı model Note on Lite diyebilirim. Telefonun donanımına geçiş yapacak olursak model gücünü Samsung üretimi Exynos doksan sekiz on işlemcisinden alıyor. Grafik birimi ise Mali G yetmiş iki M P on sekiz. Note on Lite'ın altı ve sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama birimi bulunuyor. Telefonun dört bin beş yüz miliamperlik bir bataryası var ve bu batarya yirmi beş watt hızlı şarj desteğine sahip. Ekranı ile devam edecek olursak modelde altı nokta yedi inç boyuta sahip Super AMOLED kullanılan bir panel kullanılmış. Panel Full H D Plus çözünürlük sunabiliyor. İnç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise dört yüz doksan dört P P I. Ekran koruma noktasında Gorilla Glass üç sürümüyle korunurken ekran gövde oranına baktığımız zaman modelin yüzde seksen altı nokta sekizlik ekran gövde oranının bulunduğunu görüyoruz. Modelin kamera paketiyle devam edecek olursak arkada üç, önde bir adet kamerası bulunuyor. Arkada bulunan üç adet kameranın da çözünürlüğü on iki megapiksel. Bunlardan birisi ana kamera, diğeri geniş açı kamerası, son kamera ise telefoto kamerası. Ön kısma geldiğimiz zaman ise ortaya konumlandırılan nokta çentik içerisinde otuz iki megapiksel öz çekim kamerasını görüyoruz. Note on Lite video kayıt noktasındaysa arkada dört K altmış F P S, önde ise dört K otuz F P S'e kadar videolar çekebiliyor.
Sizlere önerdiğim her model dört dörtlük değil tabii ki. Note on Lite'ın da beğenmediğim noktası malzeme kalitesi. Samsung artık üst seviyeye göz kırpan modellerinde şu plastik kullanımından vazgeçmeli diye düşünüyorum. Tamam, plastik kullanan ama oldukça güzel görünen Samsung modelleri yok mu? Var. Lakin Note on Lite bu modellerden birisi değil. Sıradaki model yine Samsung'dan geliyor, Galaxy S on Plus. Uzun zamandır piyasada olan S on Plus'ı beş bin ila beş bin yüz T L'ye satın alabiliyorsunuz. Her ne kadar devam jenerasyonları çıkmış olsa da S on Plus halen tasarımıyla, malzeme kalitesiyle, ekran deneyimiyle gerçekten de sonuna kadar amiral gemisi olmayı hak eden bir model. Son zamanlarda sizlerden bu modeli almak veya almamak ile alakalı çok fazla soru geliyor. Ben bu modelin kesinlikle alınabileceğini düşünüyorum. Hele ki kampanyaları kovalarsanız beş bin T L'nin altına düştüğü zamanlar oluyor. Öyle bir fiyatla karşılaşırsanız kaçırmayın derim. Modelin özellik seviyesi de oldukça iyi. Telefonda Exynos doksan sekiz yirmi işlemcisi kullanılıyor. Grafik birimi ise Mali G yetmiş altı M P on iki. Telefonda sekiz ve on iki gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz, beş yüz on iki ve bir terabayta kadar farklılaştırılan dahili depolama birimleri bulunuyor. Batarya kapasitesi ise dört bin yüz miliamper, on beş watt hızlı şarj desteğine sahip. Ekranına baktığımız zaman ise S on Plus'ın köşelerden kavis alan ekranı altı nokta dört inç boyuta sahip, dinamik AMOLED bir panel kullanıyor. Quad H D çözünürlük de geliyor. İnç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise beş yüz yirmi iki P P I, tazeleme oranı ise altmış hertz. Koruma noktasında bu ekran Gorilla Glass altı sürümüne emanet edilmiş. Modelin kamera paketine baktığımızda arkada üç adet kamerası var. Bunlardan ana kamera on iki megapiksel, yardımcı kameralar ise on altı megapiksel geniş açı ve on iki megapiksel telefoto kamerası. Ön kısma geldiğimiz zaman ise burada da iki adet kamerayı görüyoruz. Bunlardan ana kamera on megapiksel çözünürlüğe sahipken yardımcı kamera sekiz megapiksel derinlik sensörü olarak konumlandırılmış. Video kayıt noktasında ise arkada dört K altmış F P S, önde ise dört K otuz F P S'e kadar video çekme olanağı sunuyor sizlere Samsung Galaxy S on Plus. Modelin bana göre kullanıcısını memnun etmeyecek yönleri ise birincisi batarya performansı. Telefonda kullanılan dört bin yüz miliamperlik batarya her kullanıcıyı memnun etmeyebilir. Özellikle oyun başından kalkmayan biriyseniz. İkincisi ise telefonda kullanılan ekran panelinin altmış hertz tazeleme oranına sahip olması. Biliyorsunuz artık birçok modelde doksan ve yukarı hertzleri görürken S on Plus'ta altmış hertzlik bir ekran kullanılıyor. Bu da bazılarınızın hoşuna gitmeyebilir. Onun haricinde telefonu genel değerlendirecek olursak alan kişinin sonuna kadar memnun olacağı telefonlardan birisi diyebilirim S on Plus için. Listenin şimdiki modeli Xiaomi'nin dünya pazarında olduğu gibi ülkemizde de büyük ses getiren modeli Mi on T. Telefonu Hepsiburada'dan beş bin üç yüz ila beş bin üç yüz elli T L arasında bulabiliyorsunuz. Neredeyse iki bin yirmi yılının tüm güncel teknolojilerini bünyesinde barındıran cihaz fiyat olarak da ülkemiz pazarını düşünürsek oldukça iyi bir yerde. Hatta bu cihazın fiyatından yüksek modellere bile ciddi tehdit oluşturduğunu söyleyebilirim. Mi on T donanım seviyesi olarak kullanıcısına ne veriyor derseniz modelde Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi kullanılıyor.
Bu işlemciye eşlik eden grafik birimi ise Adreno altı yüz elli. Telefonun altı ve sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama birimi bulunuyor. Telefonun batarya kapasitesine baktığımızda beş bin miliamperlik otuz üç watt hızlı şarj desteğine sahip bir batarya ile geldiğini görüyoruz. Ekranı ile devam edecek olursak telefonun ekran boyutu altı nokta altmış yedi inç, kullanılan panel ise I P S L C D. Bu panelde Full H D Plus çözünürlük oranına sahip, inç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise üç yüz doksan beş P P I. Telefonun ekranının en ayrıştığı nokta ise yüz kırk dört hertz tazeleme oranını sunabilmesi. Koruma noktasında bu ekran Gorilla Glass beş sürümüyle koruma altına alınırken ekran gövde oranına baktığımızda yüzde seksen üç nokta yirmi altılık bir ekran gövde oranının bulunduğunu görüyoruz. Mi on T'nin kamera paketi ise şu şekilde konumlandırılmış. Arkada üç adet kamerası var. Bunlardan birisi yukarıya tek haneye konumlandırılırken iki tanesi alt kısma yerleştirilmiş. Ana kamera altmış dört megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. Yardımcı kameralar ise on üç megapiksel geniş açı, yüz yirmi üç derecelik geniş açı fotoğraflar çekebiliyorsunuz ve beş megapiksel makro çekim kamerası. Ön yüzüne baktığımız zaman ise cihazın sol üstte konumlandırılan nokta çentik içerisinde yirmi megapiksel öz çekim kamerasını görmekteyiz. Video kayıt çözünürlüğü noktasında da bu model oldukça iddialı. Arka kısımda sekiz K'ya kadar video çekebilen Mi on T, ön kısımda ise bin seksen p'de otuz F P S'e kadar videolar çekebiliyor. Her modelin beğendiğimiz noktası olduğu gibi beğenmediğimiz noktası da var elbet. Mi on T'nin sizleri memnun etmeyeceğini düşündüğüm tek nokta ise ekranı her ne kadar yüksek tazeleme oranına sahip olsa da kullanılan ekran panelinin I P S L C D olması. Eminim bu telefonu kullanan veya almayı düşünenlerin kafasındaki tek soru işareti neden firmanın bu telefonda AMOLED bir ekran tercih etmediği yönünde olacaktır. Ama burada firma tamamen maliyet hesaplamasına gittiğinden dolayı bu telefonda I P S ekran bir panel kullanmayı tercih etmiş ama eminim bu noktası birçok kişi tarafından eleştirilecektir. Şimdi sizlere önereceğim modeli zaten son dönemlerde sık sık reklamlarda görüyorsunuz. Hangi modelden mi bahsediyorum? Samsung'un ikinci fanlara özel telefonu olan S yirmi Fan Edition. Telefonu almak isteyenlerin cebinde bulunması gereken bütçe beş bin yedi yüz elli ila beş bin sekiz yüz T L arasında. S yirmi Fan Edition gerçekten de ilginç bir model. Neredeyse on iki bin liraya satılan Note yirmi Ultra'daki donanım özelliklerinin yüzde doksanının bulunduğu telefon Note yirmi Ultra'nın neredeyse yarı fiyatına satılıyor. Firma bu sefer gerçekten de doğru yolu bulmuş diyebiliriz. Önemli noktalarından kısıntıya gitmeyerek gerçekten de fanlara özel bir telefon çıkartmış ortaya. S yirmi Fan Edition'da Note yirmi Ultra'da gördüğümüz Exynos dokuz yüz doksan işlemcisi kullanılıyor. Bu işlemcinin grafik birimi ise Mali G yetmiş yedi M P on bir. Modelin altı ve sekiz gigabayt RAM seçeneği bulunurken yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama birimleri bulunuyor. Batarya kapasitesi ise dört bin beş yüz miliamper. Bu batarya yirmi beş watt hızlı şarj desteğine sahip. S yirmi Fan Edition'ın ekranı ile devam edecek olursak altı nokta beş inç boyuta sahip ekranı Super AMOLED bir panel kullanıyor. Full H D Plus çözünürlük oranına sahip ekran yüz yirmi hertz tazeleme oranını kullanıcısına sunabiliyor. Koruma noktasında ise bu ekran paneli Gorilla Glass üç sürümüne emanet edilmiş. Telefonun kamera paketine baktığımızda arka kısımda sol üstte yerleştirilmiş üç adet kamerayı görmekteyiz. Bunlardan ana kamera on iki megapiksel çözünürlüğe sahip. Diğer kameralar ise on iki megapiksel geniş açı ve sekiz megapiksel telefoto çekim kamerası. Ön yüzüne baktığımız zaman ise ortaya konumlandırılan nokta çentik içerisinde otuz iki megapiksel öz çekim kamerasını görüyoruz. Modelin video kayıt çözünürlüğü ise şu şekilde. Arkada da önde de kullanıcısına dört K'da altmış F P S'e kadar video çekme olanağı sunuyor. Bu modelin işin açıkçası bariz bir eksiğinin olduğunu düşünmüyorum. Belki Note on Lite modelinde olduğu gibi bu modelin de arka kısmında plastik kullanımı belki bir dezavantaj oluşturabilir. Bu noktaya dair kafanızda soru işaretleri olabilir. Acaba dayanıksız, güçsüz hissettiriyor mu diyerekten. Ama kısa süre deneyimleme fırsatı bulduğum modelin arka kısmında kullanılan plastiğin kalitesinden midir yoksa atılan boyanın katmanından mıdır bilmiyorum. Telefon gerçekten de son derece sağlam, dayanıklı ve premium bir görüntüye sahip. Almayı düşünen insanlar kesinlikle arka kısmının plastik olması noktasında endişeye düşmesinler. Gerçekten de başarılı bir telefon ortaya koymuş Samsung S yirmi Fan Edition'da. Sıradaki model Oppo cephesinden Reno dört Pro. Bu modeli beğeniyorsanız ve almayı düşünüyorsanız cebinizde bu videonun yayınlandığı tarih itibariyle bulunması gereken para beş bin sekiz yüz ila beş bin sekiz yüz elli T L arası. Reno dört Pro işlemci haricinde neredeyse tüm detaylarıyla parasının hakkını veren bir telefon. Ama işlemcisi bu fiyat bandındaki bu modele kesinlikle yakışmıyor. Bu noktada birçoğumuz hemfikirizdir diye düşünüyorum. Ama hepimizin telefonlarda birinci önceliği oyun oynamak, benchmark çalıştırmak olmuyor. Bazılarımız telefonunu sadece sosyal medyada gezinmek, telefonla fotoğraf çekmek, internette gezinmek için aldığı için Reno dört Pro'da bulunan donanım özellikleri bu tip senaryoların çoğunun üzerinden gelecek seviyede. Bu yüzden de ben bu modeli listeye dahil etmeye karar verdim. Reno dört Pro'nun donanım özellikleri ise şu şekilde. Telefon gücünü Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisinden alıyor. İşlemcinin grafik birimi ise Adreno altı yüz on sekiz. Modelin sekiz ve on iki gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt dahili depolama birimi bulunuyor. Batarya kapasitesi ise dört bin miliamper. Bu batarya altmış beş watt hızlı şarj desteğine sahip. Oldukça hızlı şarj olabileceği anlamına geliyor bu da telefonun. Telefonun ekranıyla devam edecek olursak köşelerden kavisli ekranının boyutu altı nokta beş inç, kullanılan panel ise AMOLED. Bu panelde Full H D Plus çözünürlük oranını sunuyor. doksan hertz tazeleme oranına sahip. Ekran koruma teknolojisi noktasındaysa Gorilla Glass beş sürümünü kullanıyor. Ekran gövde oranı ise Reno dört Pro'nun yüzde seksen sekiz nokta iki. Telefonun kamera paketine baktığımız zaman ise arkada dört adet kamerası bulunuyor. Bunlardan ana kamera kırk sekiz megapiksel, Diğer kameraların çözünürlüğü ise şu şekilde: sekiz megapiksel, iki megapiksel ve iki megapiksel. Ön yüzüne baktığımız zaman ise sol üstte konumlandırılan nokta çentik içerisinde otuz iki megapiksel öz çekim kamerasını görmekteyiz. Modelin video kayıt çözünürlüğü noktasında kullanıcısına sunabildiği ise şu şekilde: arkada dört K otuz F P S, önde ise bin seksen p otuz F P S'e kadar video çekme olanağı sunuyor. Ve bu fiyat bandında sizlere önereceğim son model ise beş bin dokuz yüz ila beş bin dokuz yüz elli T L arasında rahatlıkla bulabileceğiniz ve bir süredir ülkemiz pazarında satılan Poco F iki Pro. Bu model de bu yılın donanım trendlerinin neredeyse hepsini bünyesinde barındıran oldukça başarılı bir telefon. Alanın sonuna kadar memnun kalacağını düşünüyorum. F iki Pro'da kullanılan donanım altyapısı ise şu şekilde. Model gücünü Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisinden alırken grafik birimi Adreno altı yüz elli. F iki Pro'nun altı ve sekiz gigabayt RAM seçeneği bulunuyor. Dahili depolama birimi ise yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt olmak üzere iki farklı varyasyona ayrılıyor. Telefonun batarya kapasitesi dört bin yedi yüz miliamper. Bu batarya otuz watt hızlı şarj desteğine sahip. Ekranıyla devam edecek olursak modelin altı nokta altmış yedi inç boyuta sahip olan ekranı AMOLED bir panel kullanımına sahip. Full H D Plus çözünürlük sunabiliyor. İnç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise üç yüz doksan beş P P I. Telefonun tazeleme oranı ise ekran noktasında altmış hertz. Koruma noktasına baktığımız zaman ise F iki Pro'da kullanılan ekran Corning Gorilla Glass beş sürümüne emanet edilmiş. Ekran gövde oranı ise modelin yüzde seksen yedi nokta yirmi üç. Bundaki en büyük katkı ise modelin ön yüzünde herhangi bir kamera deliğinin bulunmayışı. Bu modelde pop-up mekanizmaya sahip bir selfie kamerası bulunuyor. Telefonun buradan kamera paketiyle devam edecek olursak arkada dört adet kamerası var. Bunlardan ana kamera altmış dört megapiksel çözünürlük sunarken yardımcı kameralara baktığımızda on üç megapiksel geniş açı, beş megapiksel makro çekim kamerası ve iki megapiksel derinlik sensörünün arkaya konumlandırıldığını görüyoruz. Ön yüzüne baktığımız zaman ise modelin pop-up mekanizma içerisinde yirmi megapiksel çözünürlüğe sahip öz çekim kamerası konumlandırılmış. Video kayıt çözünürlüğü noktasında da içinde kullanılan işlemcinin bir getirisi olarak model arkada sekiz K videolar çekebilirken ön yüzde bin seksen p yani Full H D'de otuz F P S'e kadar videolar çekebiliyor. Geldik listenin zirvesindeki modelin bana göre tek eksik sayılabilecek noktasına. F iki Pro'nun görece eksik olduğunu düşündüğüm tek noktası kamera kısmı. Modelin genel kamera deneyimi orta üst seviye birçok cihaza göre oldukça iyiyken fiyatını düşündüğümüzde tam karşılığını verebilecek performansa sahip olmadığını düşünüyorum. Bilmeyenler için modelde tercih edilen arka ana kamera Sony I M X altı yüz seksen altı sensörünü kullanıyor ve biz bu sensörü ülkemiz pazarında üç bin beş yüz T L fiyat aralığıyla satılan Mi on Lite modelinde de görmüştük.
Ve bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomda sizlere dört bin ila altı bin T L arasında satın alabileceğiniz ve birçok noktasıyla sizleri memnun edeceğini düşündüğüm telefonları aktarmaya çalıştım. Umarım beğeninizi kazanacak bir videoya imza atmışımdır. Benim oluşturduğum liste bu şekildeydi. Sizlerin listesinde farklı model telefonlar olabilir. Bununla alakalı düşüncelerinizi de lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bana destek olmak isterseniz de videonun başında da belirttiğim gibi kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve gelecek videolarımdan haberdar olabilmek için de bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.